Kültür varlığının bir arada olduğu bir mekandayız. Sol tarafta Topkapı görünüyor. Topkapı Osmanlı'nın şehre giriş yaptığı önemli kapılardan birisi. Zaten önüne iki tane Yeniçeri heykeli koymuşlar. Bu kapının zamanında işte şehre giriş kapısı olduğunu belirtmek için. Hemen kapının 1-2 dakika ilerisinde az önce de belirttiğim gibi iki tane Osmanlı döneminden kalma çok güzel kilise var. Ama bu kiliselerin önünden bir cadde geçtiği için, ortasında da yapılar olduğu için bu tarihi alan çok kötü görüntüde. Burada yapılması gereken birkaç şey var. İlk başta bu surların restore edilmesi gerekiyor. İkinci olarak bu Sulukule Caddesi'nin trafiğe kapatılması gerekiyor. İnsanların rahatça bu surları gezip görmesi, kiliseleri ziyaret etmesi için. Üçüncü olarak bu iki kilise ziyarete kapalı çünkü buraya bir turist gelmiyor, ziyaretçi gelmiyor. Bu iki kilise, bu iki madde yapıldıktan sonra ziyarete açılırsa insanların bu noktaya gelmesi de sağlanır. Çünkü iki tane önemli kilise var. İnsanlar görmek isteyecek bu kiliseleri. Dördüncü olarak bu iki kilisenin arasındaki yapılar kaldırılması lazım. Çok çirkin gösteriyor bu kiliseleri. O yapılar kaldırırsa oraya bir sosyal tesis yapılır. Hem insanlar kiliseyi gezdikten sonra orada dinlenebilir.